Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Ara, kimi arıyorsan ara. Çok gelsin, çok. 200, 300, 400. O çor çocuk kadınlar da kolay zaten.
Ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü. Kız kardeşimin gelinliği. Şehidimin son örtüsü. Işık ışık. Dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.